Bak tişört.
İsmin ne senin? Hadi kaykaya gidin Deniz.
İsmin ne senin?
Asker.
Asker.
Asker mi?
Lakabın mı asker?
<laughs> Deniz. Güzel çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Deniz. Arkadaşın ismi neymiş? Arkadaşın ismi ne?
Tamam.
Kemal mı?
Senin annen baban nerede?
Ablam da orada.
Ha orada.
Deniz, arkadaşın ismi ne? Hı? Neymiş? Asker. Değil mi?
Asker.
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 Gerçekten mi adı asker acaba?
Gerçek ismin ne? Oy.
Gerçek ismin ne?
Oy, ayağıma çarptın ya.
Gerçek asker o.
Ay.
O ne?
Oy. <laughs> Oy.
İp. İp.
Çanta mı?
Aha, çanta.
Senin ismin ne?
Evrim canım.
Ay.
Bu çantadır. Çanta. Tamam mı?
Deniz.
Orada sallamayı çok seviyorum.
Deniz. Arkadaşın ismi neymiş?
Asker.
Nasıl asker ya?
Sen kaç yaşındasın?
5 yaş.
5.
Ben kaç yaşındayım?
4,5.
Evet. Ben de 4,5 da olabilirim.
3,5 musun? 4,5 musun?
Oo. Baba, benim fotoğrafımı çeksene. Fotoğrafımı çek anne.
Evrimi çekiyorum.
Beni niye çekiyorsun? He? Beni niye çekiyorsun? Buraya mı bastın?
Ne?
Öyle mi çek? He?
Şu video çekiyor şu an.
Hop.
<laughs> Deniz.
35.
Deniz. Arkadaş ismi ne senin?
Baba.
Efendim. Dur resmini çekeyim senin.
Ya bir şey yapacağım.
Tam video çekiyorum.
Ya ver.